O ittiği nasıl görüyorsun biliyor musun? Bombeleştiği için Souza. Doğru mu?
Doğru.
Halbuki top azıcık yüksek geldiği için o elini koyma olmasa da Souza bombeleşecek.
Zor vuruyor.
Asla tartışmam. Yapmayın bunu.
Anladım.
Penaltı falan olmaz bu.
Ertem'cim senle mesela kornerde biz, sen rakipsin değil mi?
İkna oldum.
Ben yıllarca böyle böyle duruyoruz. Bak böyle duruyoruz.
Evet.
Bizim gibi 18 içinde 8 tane daha çift var. 16-18 kişi oluyor.
Evet.
Ve her ortalığında sen zannediyor musun insanlar böyle tertemiz birbirine değme?
Tabii canım, herkes böyle birbirine.
Tabii yani bu olur.
Balona benziyor.
Sen bunu televizyonda böyle gösterince böyle kalıyor. Bak böyle görüntüyü durduruyorsun. Bak ben seni itiyorum. Halbuki bu normal. İkimiz birden yükseliyoruz değil mi?
Doğru.
İtmiyorum. Onun için görüntüye takılma sen. Bu gayet normal bir şarjdır.
Ertem.
İtmedir. Normal bir itmedir.
Ya ne?
Böyle penaltı verilir ama hata yapar hakem.
Anladım. Devam edelim.
Ya boş ver geç.
Pozisyonu geçiyoruz.
Ben bu Dembaba'yı
Pozisyonda.
Haklı mıyım hocam?
merak ediyorum. Ne demiş bu Dembaba?
Dembaba'yı ekrana getirecek arkadaşlarımız hazırlıyorlar Sinan abi.
Haklısın. Evet, şimdi babaya sonra geçelim istiyorsanız.
Buruma sol tarafta bakın mükemmel geçiyor. İki tane Fenerbahçeli futbolcu.
Evet.
Bak bence burada Cüneyt Çakır'ın en büyük hatalarından biri hocam.
Korner bu.
Burada net korner var.
Evet. Ne verdi burada?
Ama devam et. Geri gel, geri gel, geri.
Ne verdi burada? Ne verdi?
Ha.
Faul verdi.
Faul verdi hocam.
Bruma'nın aleyhine mi verdi?
Evet.
Buruma ama basıyor bak burada.
Bak bassın, bassın.
Keyan'ın ayağına basıyor.
Bu istem dışı.
Vurduktan sonra ayağına basıyor.
O bir.
Doğru. Bravo hocam. Aynen.
Bu istem dışı bir basmadır. Buruna orada ara BMW falan değildir. Freni böyle çekip el freni zıp diye duramaz bir oyuncu.
Bir de topu korner attıktan sonra basıyor.
Aynen öyle. Aynen öyle ve bu istem dışı bir basmadır. Burada hakemin korner vermesi lazım.
Aynı fikirdeyim.
Hocam şurada Roman Neustadter'le Volkan Şen'in haline bakar mısın? Bir gelsene geriye. Geri gel. Bu pozisyondan daha önce, hani hakemin verdiği karardan önce biz önce bir futbolcuları konuşalım.
Evet.
Burada Roman'la Volkan Şen Bruma'nın karşısında nasıl böyle sabit durumda kalabiliyorlar?
Bir şey söyleyeceğim sana.
İki futbolcu kademe hatası var bir kere.
Bir dakika yok. Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Yanlış yer alıyor.
Burada bak ikisi de güzel duruyor fakat biraz da şeyin hakkını verelim.
Bruma'nın mı?
Bruma'nın hakkı. Orada bacak arasını görüyor. O açıklıktan topu geçirmek ve o çabuklukta arkalarına sarkmak, bu da Bruma'nın hüneridir. Hep defansın hatalarını görürsek yanlış yaparız Ertem.
Doğru.
Ben de böyle çok çalımlar yedim.
Doğru söylüyorsunuz.
Yani yetenekli adam bir yakalıyordu beni kenarda, atıyordu bacak aramdan gidiyor.
Mesela Kemal Yıldırım.
Bu benim suçum olmaz. Bu Bruma'nın yeteneğidir.
Bu pozisyon korner aslında. Cüneyt Çakır'ın hatasıdır diyorsunuz.
Korner. Kesin korner
Faul verdi.
Devam edelim.
vermesi lazım.
Devam edelim. Sinan abi aynı görüşte misiniz?
Aynı görüşteyim.
Burada mesela Bruma geçiyor. Şener ya Volkan diyorum, özür dilerim. Volkan'dan özür dilerim. Volkan bağışla kardeşim.
Şener, net Şener evet.
Şener buradaki pozisyonda çok özür dilerim.
O olsun, ne olacak canım? Yanlış bir durum yok bak, yetenekli adam.
Olsun yine de ayıp oldu kardeşimize. Volkan'dan özür diliyorum.
Şey yapmış derler bacak arasını beşliği bırakmış yani. <laughs>
Ama yani bu fazla büyütülecek bir hakem hatası değil.
Devam ediyoruz.
Haklı birisi der ki ayağına bastı der.
Hocam niye?
Doğru.
Belki kornerden gol olacak.
Ya tamam da futbolun doğal nizamına baktığım vakit bu korner faul değil.
Onu da düşünmek lazım.
<clears throat> Ama kitabi olarak da baktığım vakit faule soy.
Evet.
Yani bu fazla büyütülecek pozisyon değil bence.
Hayati önem taşımıyor.
Evet.
Cüneyt Çakır tam arada.
Evet.
Devam ediyoruz. Devam ediyoruz.
Buruma bu pozisyona dikkat. Burada De Souza çok güzel elini saklıyor.
Zaten göğsüne çarpıyor. Eline çarpmıyor ki top.
Tabii biz elini görüyoruz burada.
Tabii sonrasında hafif bir sola doğru
Eline de çarpsa elini arkaya kaçırttığı için hacim şey yapmak istemiyor.
kaçırdı hocam. Aynen.
Oluşturmak istemiyor. Koluna eline çarpmış olsa bile devam.
Bir devam ettirebilir misin ağır bir şekilde?
Kararı doğru.
Bence de göğsüne çarpıyor.
Et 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 devam etsene.
Biz yanılabiliriz. El yok bence.
Hocam burada eline çarpsa bile De Souza o kadar iyi niyetli ki.
Velev ki De Souza'nın koluna çarpsa bile, ki çarpmıyor. Çarpsa bile el değil.
Ama hocam çarpsa verilebilir be. Niye biliyor musun hocam?
Niye? He.
Şöyle bak, kurnaz oyuncular, hani ben gene kendimden böyle, mesela defans oyuncuları kurnaz olur.
Evet.
Bazı kurnazları vardır.
Evet.
Şöyle elini saklar gibi yapıp şöyle de oynayabilirsin yani.
Yok, ben öyle bir koku almadım.
Şöyle de yani şöyle de oynayabilirsin gibi geliyor bana.
Bana göre De Souza'nın kolunu burada tek amacı aman elime çarpar da elimi arkamaya kaçırayım diyor.
Hayır, ben sana itiraz için söylemiyorum. Elini saklayarak da yapabilirsin diyor.
Kurnazlık da yapmıyor bence.
Tamam.
Evet.
Yapmıyor bence. Devam kararı doğru.
Sinan abi sizce aynı mı?
Hocam sana katılıyorum. Ben de bazı oyuncular yapar.
Aynı. Aynı fikirdeyim. Yalnız ben bugün
Aynı fikirdeyiz hocayla.
Ben de aynı fikirdeyim.
Sosa'yı çok beğendim ben bugün.
Çok.
Çok beğendim. Yani geldiğinden evet çok koştu.
Zaten maçın yıldızı Sosa'ydı ya.
Geldiğinden beri ve Topal'ın aynen bravo.
Mehmet Topal'ın şeyini kapattı açık konuşayım. 1.8'lik oynadı. Bir kişilik oynamadı.
Topal'ın açını yani kapattı çok.
Abi bir kere önemli olan, bak deminki Galatasaray taraftarlarını dinledik. Ne diyorlar? İyi oynama diyor. İyi koş kardeşim, mücadele et. Fenerli oyuncular bugün çok iyi koştu Ertem. Müthiş mücadele ettiler hepsi.
Hocam bir şey söyleyeyim mi?
Hepsi.
Bak hatırlar mısınız 6-0'lık yenilgide Galatasaraylı taraftarlar bu kadar tepki göstermediler.
Evet.
Doğru.
Ama Galatasaray o gün farkında.
Çünkü Galatasaray ilk 30 dakikada darmadağın etmişti. Direkten dönen toplar Galatasaray ruhuyla oynadı.
Abi Galatasaray'ın o maçta en az 3-4 tane çok net pozisyonu vardı.
Doğru. Doğru.
Fenerbahçe kontrataklarla 5'leri 6'ları buldu.
Haklısınız. Aynen öyle. Devam edelim.
Bugün Galatasaray takımı hiç mücadele etmedi. Galatasaray taraftarının isyanı mağlubiyete değil. İlk defa mağlup olmuyorlar. Fakat bu kadar ruhsuz bir oyuna kızıyor Galatasaray taraftarı.
Burada çok net, çok açık ve net söyleyeyim. Hani biz Ahmet Hoca ile içeride seyrediyorduk. İçeride arkadaşlar daha pozisyonu görmeden herkes, hatta çok koyu Galatasaraylı birkaç arkadaşımız da var. Onlar da net Sabri eliyle almıştır dediler.
Ben ilk olduğumda penaltı dedim biliyor musun? Ya, dışarıda değil mi?
Dışarıda oluyor. Hemen dışarıda oluyor.
Bak geliyoruz.
Dışarıda, evet. Dışarıda.
Şu anda bir metre dışarıda oluyor.
Dışarıda.
Ama eliyle alıyor. Sonra Volkan Şen elini kaldırıyor.
Bak dur. Omuz omuza bir mücadele. Hop Sabri elinle kötü.
Kötü niyet mi?
Efendim?
Kötü niyet mi? Yoksa refleks olarak mı hani böyle yani?
Ya refleks kötü niyettir.
Refleks.
Bak şimdi bir dakika, refleks başka bir.
Refleks kötü niyet değildir hocam.
Refleksi bir defa futbolda yanlış kullanıyorlar. Sen sinek mi uçuyor da elinle yapıyorsun? Topa bu refleks değildir. Bu bilerek topu tokatlamadır.
Hocam bazen böyle halı sahada falan top gelir, bir anda elini kaldırırsın böyle. Hani o
Kaldırırsan bir cezanı çekersin.
Evet.
reflekstir o, hani kötü niyetle kaldırmazsın.
Elinde. Öyle penaltılar da oluyor hocam.
Penaltı o zaman, penaltı.
Ne yapıyorum dersin böyle.
Yemişim öyle refleksi. Bu şey. Serbest vuruş. Ceza alanına hemen gir.
Serbest vuruş. Sarı var mı?
Sarı var tabii. Kasten Volkan'ın pozisyona girecek Volkan'ın önünden topu elle alıyorsun.
Sarı var. Ertem onu demek istedi. Hani refleks mi yoksa çok gaz, çok değil mi?
Tabii. Ben çok yaparım hocam onu. Bak çok top gelir böyle havaya elimi falan böyle.
Hocam ben de bazen kafaya çıkardım. Kimse yok yanımda. Birdenbire sonra inerdim, dedim ki ben niye el vurdum ki?
Kafa vuracağın topa değil mi? Ben de.
Doğru.
Bir an böyle bir şeyler olur garip garip.
Sinan abi siz nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Yani ben sana söyleyeyim, bu pozisyon içinde olan bir hareket. Yani bu tamamıyla bir anlık bir şey.
Yani
Yani bunu ben oynatırım, bir şey vermem ben bunu hocam.
anlamadım.
Bu pozisyona hiçbir şey vermem ben.
Bu Doğru mu duydum?
Doğru duydun, evet.
Yani Sabri'nin şu elle topu oynamasında cezalandırılma, düdük çalınacak bir şey yok mu?
Yok. Hiçbir şey görmedim.
Sinan istiyorsan sen bir yüzünü yıka gel.
Niye? Ne var ki bunda?
Ya dalga mı geçiyorsun Sinan?
Demin ki itme pozisyonunda bir şey demedim buna, ben ne diyeyim sana?
Sinan dalga mı geçiyorsun?
Ya demin adam itti, bir şey demedin.
Ya Sinan.
Hocam bak şimdi. Senin söylediklerine diyorsun ki biz söyleyince diyorsun ki aman bir daha duyayım olmasın. Ya sanki şunlara verilmedi.
Sinan. Sinan.
Ya en son Ankara'da gençler bile.
Ben verilmedi demiyorum.
Hocam verilir.
Bak ben verilmedi.
Bu hocam bu pozisyon.
Maradona da elle gol attı Dünya Kupası. Verildi. He.
Bakın bu Sabri'nin pozisyonunda handball var. Bu net belli, eliyle var.
Tamam.
Evet.
Tamam.
Ama deminki pozisyona ben şaşırdım yani. Adam resmen itiliyor ve verildi.
Deminki, bak benim şahsi görüşüm. Deminki pozisyon penaltı değil. Bu pozisyonda sarı kart ve elle oynama serbest vuruş.
Ben de %75, %80 buna penaltı çalınır. Kimse de bir şey söylemez.
Hangisine?
Deminki pozisyona bu sarı.
Ha deminki pozisyona.
Ve verildiği için söylüyorum. Bu bizim ülkemizde hakemler buna verdi.
Veriyorlar. Evet evet.
Verdiler abi, yapmayın. Arkadan itti, tak diye gitti.
Sinancım biz verilmiyor demiyoruz.
Ben bunlara çok tanık oldum.
Bu ülkemizde de veriliyor. Başka ülkelerde de veriliyor.
Bu resmen, bu tamamıyla bir sarı hocam.
Daha komikleri de veriliyor.
Çünkü niye? Burada topun yönünü değişti.
Biz kendi görüşümüzü söylüyoruz.
Burada topun yönünü değiştiriyor. Topu alıyor, gidiyor.
Evet.
Topu alıp gidiyor yani. Burada topun yönü.
Sarı kart diyorsun hem de.
Tabii.
Devam edelim.
Sen sarıyı bilmem de handball.
Ve ben sana şeyi söyleyeyim mi? Elle önüne çekmese Volkan sol ayak içiyle alıp giriverecek
Gidiyor oradan.
Bir daha
Gole gidecek.
pozisyona.
göster, girebilir mi? Ben onu takip edemedim.
Girebilir.
Ertem gösterebilir misin?
Gelsin.
Bir zahmet benim için.
Gelsin. Gelsin.
Ben almasa ne yapabilir Volkan bir ocak açar.
Gelsin. İşte benim en çok istediğim görüntülerden birisi biraz sonra geliyor.
Dur bakayım.
Bak.
Geliyor.
Bak.
Şu pozisyonu bir baştan göreyim.
Bak.
Ben hocam ben sana söyleyeceğim.
Hocam Volkan alır gider.
Sol ayağının içiyle önüne bir alır ki topu.
Bir dakika hocam, bir dakika, bir dakika hocam. Oynat bir dakika.
Gider, bir şey olmaz ama.
Abi topu çeken Sabri.
Hocam, Ecam eğer senin dediğini yapma ihtimali var, yaparsa Sabri arkadan da durduramaz ki penaltı da yapar.
Yapar tabii.
Evet.
En azından gol pozisyonu.
Şimdi yıllar öncesinde Chelsea teknik direktörüyken Jose Mourinho John Terry'e verdi bu modu. Ondan sonra her yerde dağıldı biliyorsunuz. Mancini de yaptı aynısını. Ve burada advokat bir kağıt veriyor, taktik kağıdı. Hasan Ali Kaldırım, Şikertel advokat kurmaylarıyla konuşuyor. Tam bir futbol matematiği orada. Bu pozisyon Sinan abi nasıl değerlendiriyorsun?
Ne?
Kenardan bir kağıt geliyor. Bak Fenerbahçe'de birçok şey gerçekten değişiyor. Roman Neustadter, Hasan Ali, Şikertel hepsi beraber girip
Ertemciğim.
Bu 2-0 iken oldu ama değil mi?
kağıdın üstünde. Evet, bu daha önemli ama.
Ertemciğim her şey sonuçla alakalı.
2-0 iken bu.
Bugün kaybetsen o kağıdı yiyin lan derler.
1-0.
Yiyin lan derler. Hiçbir şey konuşulmaz. Kağıt, ben bir antrenörümüz vardı. 3-0'da 92. dakikada çıktı, taktik veriyor. 3-0 olmuş 92'de.
Görüntü.
3-0 lan da bir dakika sonra maç bitiyor.
Maç bitiyor. Evet.
Yani onun için bunlara çok fazla takılma. Ben ilk geldiği gün söyledim Advocaat'la ilgili. Final antrenörü. Yani final antrenörü. Uzun dönem çalışır mı? Çalışmaz. Ama final antrenörü. Bu tip maçları, bu tip derbileri akıllı, taktisyen bir adam. Çünkü çok tecrübeli bir adam. Çok tecrübeli. Ne o Parera, Marera onlar gibi değil. Burada da tamamıyla kağıdın içinde almış ama çocuklar bu maça müthiş konsantre olmuşlar. Çünkü Fenerbahçe için boş ver abi 17 seneyi falan, onları geç.
Tutunma maçı. Lige tutunma maçı. Bu maçı kaybettiğin zaman ligi kaybediyorsun.
Yarın.
Çok şey kaybediyor Fenerbahçe. Galatasaray telafi eder. Deplasmanda oynuyor. Kendi sahamda diyor Fenerbahçe bana gelecek diyor. Telafi ederim, yenerim ederim.
Doğru.
Zaten 17 senedir yenemiyorum. Yenilsem de önemli değil. Ama Fenerbahçe için bu maç çok. Çünkü müthiş şartlanmışlar. Müthiş bir konsantrasyon var burada.
Bugün kaybetse Fenerbahçe, yarın Başakşehir kazandığı an 11 puan gerisine düşüyordu.
İmkanı yok düzelmesi.
Abi.
Yani Beşiktaş var, Galatasaray, yani Fener falan yakalaması.
Beşiktaş'tan 9 dediğin gibi.
Yani için bu maç hayat maçı.
Evet.
Evet.
Var mı daha pozisyon?
Hocam
Burada ha, bunu diyorsun. Burada
burada şimdi Sinan abiye sonuna kadar saygı duyuyorum.
evet.
Ama Hasan Ali başta olmak üzere Şikertel, Roman Neustadter ve diğer futbolcuların takım halinde bir yere gelip o gelen notu 1-0'dayken okuması, bunun üzerine yoğunlaşması ciddiyetini gösteriyor Fenerbahçeli futbolcuların
Ciddiyetini gör. Tabii tamam, evet, tamam, doğru.
Daha önemli bir şey daha gösteriyor.
<clears throat> Ciddiyet, evet.
Advokatın bütün bu oyuncular üzerindeki disiplin ve otoritesini gösteriyor.
hakimiyetini ve disiplinini. Doğru.
Riekerink yollasa Sneijder almazdı. Kimse de bakmaz.
Bak.
İşte ben bunu istiyorum.
Doğru.
Evet.
Devam edelim. Devam edelim. Roman Neustadter de oradaydı demin. Bu pozisyona dikkat.
Aa, abi olmaz böyle şey ya. Vallahi bir defa olmaz yani. Bu bakın bu var ya, bu kusura bakmasın A milli takımımızın geçen sene ligin Bursa'nın en başarılı stoperlerinden birisi Serdar Aziz.
Müthiş bir konsantrasyon eksikliği.
A milli takım stoperi ama bu hareket bana bugün göstermiştir ki Serdar Aziz hiç kusura bakmasın kesinlikle büyük takım futbolcusu olamaz. Bir büyük takım futbolcusu stoperi çok hata yaptım.
Ben
Çok da yapıyorlar ama bu hata tamamıyla bir amatör oyuncunun yapacağı.
Apo'ya bak şimdi Apo
Bu olmaz bu. Burada yapacağı 10 tane iş var hocam. 10 tane.
vur gitsin.
Abi kaleciye bile verirsin bu. Bak bak burada Sinan.
Taca git. Kornele ver.
Burada en akıllı şey ayağının dışıyla Muslera'ya bırakırsın.
Anlayamamış.
Muslera uzaklaştırır.
Çevre kontrolü.
Abi olmaz.
Apo.
Büyük takım oyuncusu olamazsın böyle.
İşte bak. Apo.
Olmaz.
Bir bak Apo çevre kontrolü yapmamış.
Olmaz. Bu ne ya bu? Bu ne ya?
Yani sağına sola. Ama ikincisi ne biliyor musun?
Ya burada sağ beke bile oynarım hocam. Sağ beke bile oynarım biliyorum.
Apo bu çocuğun hiçbir kabahati yok. Sen kalkıp da aylarca bu çocuğu oynatmayıp da kalkıp da bu kadar önemi çok yüksek, konsantresi çok yüksek ve aynı şekilde fizik olarak çok üst düzey bir maçta sen bu çocuğu oynatamazsın abi.
Olur mu ya, şuraya bak.
Bu çocuk bak ben sana ilk defa hayatta derbi oynuyor bir de biliyor musun? Hayatında ilk defa derbisi yok.
Sinan bak fizik gücü çok eksik, katılıyorum.
Hiçbir derbisi yok.
Fakat burada fizik gücü bak çok güç, bak fizik açıdan bitik bile olsan bu biraz futbol zekasıyla ilgili bir şey.
Düşünememiş. Ama kötü oyuncu değil Apo.
Ama bak atletik falan bir olandı. Fakat oyun zekasının çok zayıf olduğunu bugün anladım ilk defa.
Ama bak bu düştü oyundan.
Oyun zekası çok az.
Oyundan düştü.
Burada zeka gerektirir. Burada zeka, beke kenara oynayabilirsin Kavanda'ya.
Ben
İlk tercihim kaleci olur ayağının üst dışıyla.
yapamamış.
Ve Kavanda'ya oynarsın.
Geç kalmış.
Hiç kendine güvenemiyorsan kornere verirsin.
Abi
Yani Bu oyun zekası zayıfmış.
Çevre kontrolü yapmamış ise hani arkadan, ama dediğim gibi kötü oyuncu değil, bakma sen.
Evet.
Ama kötü oyuncu ama çocuğa bugün kötülük yapmışlar.
Benim için hayal kırıklığı oldu.
Bugün ilk 11'de başlatmak da kötü.
Baksana abi böyle.
Orada Şeşu falan var abi, niye oynatmıyorsun Semih'i falan?
Bu bana göre baş eksikliğinden kaynaklanan meleke alışkanlık
Bu hayal kırıklığı.
Hocam meleke bir de hocam.
eksikliği.
Hocam
Hocam beyin, hocam beyin.
55 yaşındayım. Sence ben böyle bir şey yapar mıyım?
Yapmazsın.
Beklesinler abi.
Direkt tık kaleciye.
Ben yapar mıyım?
Ha?
Yok. Hemen sağ ayak üst dışıyla kalecine oynarsın.
Kime?
Baktım ki baskı var, taşa vururum.
Evet. Oradan
Hocam.
Peki penaltım bu.
penaltı bence.
Ertem.
Bence penaltı hocam.
Bence net penaltı hocam. Çekiyor atıyor hocam güreşçi gibi.
Sabri, Sinan.
Hocam bir şey söyleyeyim sana.
Hocam bu bak bu tempoda
Bu penaltı ve kırmızı bu.
Niye kırmızı?
seni tebrik ediyorum Sinan.
Gol şansı var hocam.
Şimdi bakın.
Seni tebrik ediyorum.
Herkes beni
Penaltı ve kırmızı bu.
Seni tebrik ediyorum.
cehaletle suçluyor.
Ne?
Penaltı.
Yarınki Sabah gazetesindeki yazımda da bunun kırmızı olması gerektiğini söyledi.
Ne alakası var? Penaltı ve kırmızı.
Hocam gol olur mu düşürmesi alır?
Bakın şöyle söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim.
Penaltı ve kırmızı.
Sezon başında penaltı ve kırmızı kartlarda kuralda rötuş oldu. Değişiklik oldu.
Evet.
Değişiklik şu. Serdar Aziz bırak oynat. Yavaşça oynat. Yavaşça oynat. Ya dur, dur burada. Dur burada.
Ver.
Biraz daha devam et. Biraz daha devam et.
Ya versene Muslera'ya.
Biraz daha devam et.
Ver Muslera'ya.
Biraz daha devam et. Bir dur. Şayet burada De Souza topu ayağına tıkladıktan sonra Serdar Aziz yanlışlıkla topa müdahale edeyim derken De Souza'yı düşürmüş olsaydı, yani Serdar Aziz'in düşüncesi topa hamle yapmak ama timing veya geç kaldığı için topa hamle yapamayıp da penaltıya sebebiyet verseydi kırmızı kart olmayacaktı.
Hemen plase yapacak. Anlıyorum. Evet.
Oysa ki burada Serdar Aziz'in yaptığı hareket topa oynama niyeti yok.
Topu al diyor. Eyvah diyor.
Sadece rakibi sabote etme.
Aynen.
Eyvah diyor. Hata yaptım gol yedik diyor.
Ha.
Eyvah diyor.
Ayağınla yapsan, ayağınla timingten dolayı yapsan
Hocam. Kaç kaç burada maç?
1-0.
1-0.
1-0
1-0.
Verse mesela.
son dakika.
Atsa kırmızı, atsa kırmızı mesela 3'e 4'e gidecek.
3'e gidecek maç. 3'e 4'e gider. Şimdi burada tartışılacak şu. Kırmızı kart bana göre tartışılmaz. Niye Cüneyt Çakır sarı verdiğine gelince Cüneyt Çakır şurada hata yaptı. Yavaşça oynat. Yavaşça oynat. Dur. Dur. Gördünüz mü? Şayet burada Serdar Aziz'in hiçbir topla oynama niyeti olmaksızın tamamıyla düşüncesi De Souza'yı düşürmek, gole gitmesini, gol atmasını engellemek amacı yaptığı harekette eski kural geçerlidir. Penaltı artı kırmızı kart. Cüneyt Çakır buna niye kırmızı kart vermedi? Ne zannetti biliyor musun?
Ne zannet?
Hızlı oynat. Hızlı oynat görürsün. Geri al, hızlı oynat. Bir defa futbolun doğası gereği Cüneyt Çakır çok uzak yakalandı. En az 40 metrede.
Evet.
Dur. Cüneyt dedi ki penaltı oldu ama De Souza topu o kadar şiddetli vurdu ki top De Souza'nın kontrolünden çıkıp Muslera ile ikisinin alabileceği bir noktaya geldi. Mutlak gol şansı yok. Sarıyla geçiştirdim dedi. Ben iştirak etmiyorum, bana göre penaltı artı kırmızı kart olması gerekiyor.
Evet.
Evet, devam ediyoruz görüntülere. Devam ediyoruz. Serdar Aziz'in yapmış olduğu bu hareket. Burnu kırıldı. Burnu kırıldığını belirtelim. Geçmiş olsun.
Bu harekette değil ama.
Yok yok kendi.
Yok, burada değil. Serdar kardeşimize geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Bursaspor maçında oynarsa maskeyle oynayacak. Penaltı vuruşunu Robin Van Persie kullanıyor. Bu pozisyonda Volkan Demirel'i görebilecek miyim bilmiyorum ama orta sahaya kadar koşuyor.
Yalnız.
İnanılmaz bir motivasyon var.
Bak bak Ertem evet orada gör.
Burada işte maç biterken bu pozisyonu konuşmak lazım.
O Skrtel'i gördün mü?
Bir gelsin artık son anlar, son saniye, son saniye.
Son bitti burada bitti maç.
Ya
Maç bitirdi hakem burada.
Şikertel'e bakın.
Bak kalktıkta
Buruma'ya orada top göstermiyor. Fenerbahçe yedek kulübesine bakalım bu pozisyonda. İşte burası. Duralım burada.
Burada bitti maç.
hocam
Özlenen tablo bu.
o Skrtel'in.
Fenerbahçe'de.
ben size ne dedim dün akşam?
Skrtel'in ondan sonra böyle yapışı var yerden
Skrtel'e falan,
Evet.
kalktıktan sonra.
Manchester falan filan maçı hikaye abi. Bu maç farklı. Bu maça anlatmışlardır.
Dur. Burada dur.
Skrtel'e falan bu maçı anlatmışlardır. Ayrıca da havayı da görmüştür. Diyorlar kardeşim burada bir şey var.
Hafif geri gel.
Şampiyon olma. Fenerbahçe sen Galatasaray'a yenilme sahanda.
Galatasaray'ı yen.
Gerekirse.
Evet.
Çok farklı bir şey bu.
Evet.
Farklı bir şey. Yani onu anlatmışlardır, söylemişlerdir.
Maç öncesinde sahaya çıktıklarında, takımlar sahaya çıktıklarında Sabri Galatasaray tribünlerine gitti. Bu arada Rasim öldü mü diye tweetler geliyor bana. Niye konuşmuyor diye.
Öldü öyle baksana yatıyor ya.
Galatasaray tribünlerine gidiyor Sabri. Sevgili seyirciler, Galatasaray tribünlerine gittiğinde maç öncesinde sahaya çıktıklarında ısınma hareketleri yaparken
Maç öncesi.
Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız.
Sabri tribünlere gidiyor, üçlü çektiriyor. Sonrasında Volkan Demirel diyor ki üçlü çektirsene diyor tekrar diyor. Sabri de orada küfür
Şimdi bak.
Bak böyleyse yanlış.
ediyormuş.
Bir dakika bir şey söyleyeyim mi?
Bak görüntü bu hocam.
Galatasaray Fenerbahçe maçı Galatasaray takım kaptanına 15 yıllık arkadaşına dalga geçer gibi, dalga geçer gibi.
Gel diyor bak Volkan tekrar gel diyor.
Bu tahriktir. Volkan'ın bu yaptığı hoş bir davranış değil. Şimdi Volkan'la aramızda özel bir şey geçti bundan 3-5 ay önce. Buna kimseye anlatmayacağım. Volkan yenilmişsin, ya yenmişsin. Rakip rezil oynamış, rezil olmuşlar. Daha 3-4 hafta önce 8 puandan bir puanla öne geçmişsin. Ve sen rakibini tahrik ediyorsun. Orada küfür de eder sana, üzerine saldırır da. Hiç kızmayacaksın.
Bir de belki Sabri, belki de Sabri son defa Galatasaray formasıyla Saraçoğlu statında maç yapıyor.
Yapmayacaksın bunu. Yaptığın iş terbiyesizlik. Ya şimdi Volkan şunu diyemezsin.
Seneye belki olmayacak Sabri. Büyük ihtimalle seneye Sabri bu kadroda olmaz.
Şimdi Volkan yaptığın iş hiç yakışık almıyor.
Adam
Bir spor adamına, 35 yaşındaki bir spor adamına yakışık almıyor. Tak, yenilmiş ve ama sen dalga geçiyorsun tarih. Bu hiciv değil. Bu ironi değil. Bu saygısızlık, ağır tahrik. Yani bak bir şey söyleyeyim. Ya Sabri orada adrenalini kontrol edemese, sövmekle birlikte Volkan'a gitse bir tane vursa, Fenerbahçeli oyuncular haklı olarak Volkan'la Sabri'nin arasına girerken birkaç da Sabri'ye vursa, vurmasının haklılığı değil de ayırma haklılığı. O sırada bunu gören Galatasaraylı oyuncular tünele gideceklerine Fenerbahçeli oyuncular birbirine girse, orası bir meydan savaşına gelse değer mi? Kabahat kimde olacak onu söyleyeyim bana. Tek bir şey söyleyeyim. Volkan Demirel'de olacak. Bak Volkan, İşte bunları yapma. Detaylarda boğuluyorsun. İyi adamsın, hoş adamsın. Çok iyi bir kalecisin. Entelektüelsin. Ama bazen dozunu kaçırıp saygısızlık, hatta terbiye sınırlarını zorluyorsun. Burada bir terbiyesizliğin yok. Ama tahriğin var. Tahrik, tahrik.
Ya ayrıca hocam bak ayrıca bir şey söyleyeyim.
Tahrik etme kardeşim. Etme. O da ekmeğini senin gibi toptan kazanıyor.
Hocam ayrıca bir şey söyleyeyim. Maçtan önce olduğuysa Ertem'in anlattığına istinaden söylüyorum.
Evet. Evet.
Maçtan önce Ertem Sabri kendi Galatasaray seyircisine gidip üçlü de çektirir, beşli de çektirir.
Çeker çeker. Size ne?
Hayır, bunda kızacak ne var yani?
Yok bir şey.
Adam kendi de şöyle olur. Orada Galatasaray seyircisi olmaz. Sabri gelir orta sahada kendi kendine garip şeyler yapar Fenerbahçe seyircisine.
O zaman haklı.
O zaman Volkan sapına kadar haklısın. Ama adam gidip kendi seyircisine üçlü çektirmiş maçtan önce. Olabilir Volkan. Sakin olacaksın, olabilir.
Yani Volkan'ın şu belki şu anda Volkan bizi seyrediyorsa veya arkadaşlar söylüyordur.
Olabilir.
Evet diyordur. Ben keşke Sabri'ye o ifadeyi kullanmasaydım çünkü tahrik var burada. Tahrik çok kötü bir şeydir, bilir misiniz?
Evet.
Tahrik küfürden beterdir ha. Tahrik küfürden beterdir.
Ama o da diyor ki bana diyor küfür etti diyor. Yani hiç pişman değilmiş yani o.
Edecek. Ya bir dakika kardeşim. Sen üçlü çektirsen hadi şimdi Sabri diye adamla dalga geçip tahrik edersen ben de edebilirim.
Kim pişman değilmiş?
Açık konuş.
Kim pişman değilmiş?
Volkan.
Neden pişman değilmiş?
Yani Sabri küfür etti diyor.
Ya Kabri tabii ki etti ama ondan sonra etti kardeşim.
Ben ona diyor sadece iyi niyetle diyor. Ben ona diyor iyi niyetle git tribünlerine tekrar üçlü çektir dedim diyor.
İyi niyetli mi? O dalga geçiyor,
Aa, böyle iyi niyet olur
Ya
O
makara yapıyor.
mu?
bölüm hazır mı?
Tahrik ediyor ya.
Sinan abi sen ne diyorsun bu
dalga geçmiş.
Tahrik ediyor ya.
İyi
pozisyonla ilgili?
Ertemciğim burada resmen dalga geçmiş.
niyet olur mu? Ha? Alay ediyor.
Yani
Alay etmiş ya.
Tahrik etmiş Sinan.
Volkan hem dalga geçmiş, tarih.
Hocam alay etmiş onunla ya.
Ben bir de kafa yapma hadi gitsene diye. Yani ya, abicim rahat durmuyoruz. Rahat duramıyoruz. Rahat duramıyoruz. Anladın mı? Birbirimize bulaşmadan rahat duramıyoruz. Hep bununla besleniyoruz. Bu hoşumuza gidiyor. Bayılıyoruz. Taraftarın hoşuna gitsin diye yapmayın abi. Bunları söylüyorum. Sonra diyorsunuz ki bize rakipler küfür ediyor orada. İşte ederler çocuklar. Şurada efendi gibi kazandın abicim. Sevin. Kendin sevin. Başkasıyla sevinme. Başkasını anladın mı? Küçük görme. Başkasını orada üzülmüş, yenilmiş. Zaten adam orada ezilmiş. Yenilmiş orada, mahvolmuş orada adam sana. Kaç senedir seni yenemiyor. Zaten bunun psikolojisi var. Dolayısıyla bak işine sen Volkan'cığım, gerek yok. Bak ben çok severim Volkan'ı da ayrıca. Ben Volkan'ı ilk daha Kartal'dayken Beşiktaş'a ilk daha kimse tanımıyordu. Erdinç bana getirdi. O zaman alacaktık. Küçük daha küçüktü. 300 bin dolardı bak. Para para zamanı o zaman. Kalecilerimiz vardı fazla alamadık. Kartal'da sonra Fener'e gitti. Düşün 15 sene önce. Volkan ilk daha bana Akmerkez'de Erdinç menajer Erdinç şey girdi.
O zaman iyi kaleci miydi?
Fena değildi. Genç daha yeni. O zaman getirildi. Olmadı. Yani ayrıca da yani saygılı bize hani şimdi hep derler bize ya. Emre Belözoğlu dışarıda çok pırlanta, sahada hırçın bir çocuk. Volkan Demirel. Aynı şekilde abi. Ama bunlar orada farklı bir havaya giriyorlar abi. Engelleyemiyorsun. Sonra işte diyorlar ki bir rakip seyirciler küfür ediyorlar. Küfür edeni biz buradan eleştiriyoruz. Seni de eleştiriyoruz Volkan. Gerek yok. Bak işine. Ha önce kim sana Sabri mi sana laf attı?
Burada veya o mu ona attı? O mu?
Tabii ki Volkan attı ya.
Volkan'a diyor ki hadi gitsene diyor şimdi diyor ona. Gerek yok abi. Bak işine ya.
Bir reklama gidiyoruz. 3 dakikalık bir reklamımız var.
Niye? Ama Dembaba'yı soruyor herkes ya.
Reklamdan sonra geliyoruz. Dembaba'yı vereceğiz Sinan abi.
Herkes Dembaba'yı soruyor. Ne bu Dembaba'da?
Bir pozisyonları bitirdikten sonra vereceğiz.
Niye ya Cem Baba'yı soruyorlar? Ne olmuş?
Reklamdan sonra beraberiz.
Ne var ki Dembaba'da Ertem?